Şehir içi trafiğine dikkat etmemiz lazım. Sen gelme. Burası darmış. Oo. Nasıl yol? Geçtik. Güzel yermiş aslında. İzmir, Antalya bölgesine de benziyor Türkiye'deki. Bilmiyorum daha önce gittiniz mi? Benim evim İzmir'de, Urla'da. Oo, şurada bir fotoğraf çekilir. Bir de bırakırız ya, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Euro Truck Simulator oynamaya devam ediyoruz. Hala şoförüz. Şoförlükten nereye kadar bakalım. Paramızı biriktirmemiz lazım. Nereden başlayalım? Şöyle Yunanistan tarafından başlayalım. Evet. Hangi aracı kullanalım diye bakıyorum. Adaya gidiyor. Midilli. Kaç kilometre? 121. Şimdi bir deneyelim bakalım. Renault kullanalım. Görelim. Çalıştıralım bir. Oo. Bir tane loader. Bir tane kovalı yükleyici olarak geçiyor. Bu öndekine, şuna biz şantiyede loader söyleriz. Teknik anlamı odur. Kepçe derler ama aklınızda olsun. Biz madenciler kepçe tabirini kullanmayız. Loader'dir bunun adı. Buna da firma ismiyle aslında söyleniyor. Herhalde sorun olmaz. Gene de JCB olarak söylediğimizde şu küçük olan makine akla gelir. Yavaş yavaş yolumuza bakalım nereden gideriz. Arabamız da ısınır. Herhalde şu ileriden çıkacağız. Haydi bismillah diyelim. Başlayalım. Aynalarımız güzel. Buradan çıkıyoruz herhalde. Evet, buradan.
Yavaş gidelim. Lastiğimizi taş kesmesin. Yükümüz kaç ton? 23 ton. Tonajlıymış. Taşları da bayağı yola yakın koymuşlar. Midilli Adası'na gidiyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Yol sakin. Buradan sağ yapacağız. Biraz geniş aldım. Arka lastiği taktırmayalım diye. Burada geniş alalım. Yol sakin. Buradan sola dönüyoruz herhalde. Evet. Burada kırmızıya geçmeyelim. Herhalde buna Renault Magnum deniyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Hadi ışık. İşimiz gücümüz var. Otobüs çarpıyor. Şimdi yol vereceğiz. Geçiyor mu? Oraya kadar girdin zaten, geç. Allah Allah. İkisi de açık mı? Herhalde açık. Şu geniş olandan geçelim. Akşam saat 8 civarı oyun saati. Yollar sakin.
Bu dorseye lobet diyorlar arkadaşlar. Bizde de var bundan. Ekskavatör genelde taşıyoruz. Ekskavatör, dozer. Arızalı olduğu zaman loader de taşıdığımız oluyor. Şantiye içinde. Yükümüz ağır anca çıkıyor. Biraz sağa yanaşalım, geçmek isteyenler rahat geçsin. Normalde karayollarında Türk şoförler böyle yapar. Eğer hızlı gidemiyorsa hafif sağa yanaşır ki tırlar sollama yapmak istediğinde rahat sollayabilsin. Siz de büyük ihtimal fark edersiniz. Türkiye'de şehirler arası yollarda tırcılar genelde böyle yapabilir. Mesela bakın soldan bir kırmızı tır geliyor. Sollamaya çalışıyor. Tabii buraya şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Emniyet şeridini kullanan acil durum olan insanların yolunu kapatmayacak şekilde yapacağım. Mesela ambulanstır, itfaiyedir, polistir, jandarmadır. Bunlar sollayamadığı zaman sağlarına geçebilirler. Emniyet şeridi zaten emniyetli durabilme yeri olarak bilindiği için. Bakın biraz sağa yakın gidiyorum ki sollayabilsinler. Bu inceliktir yani. Normalde şart değil. Yapmak zorunda değilim. Hala daha beni sollayamadı ama. Yükümüz ağır. Ve çift çekeriz.
Bir bekleyeyim de sollasın. Gaz vermiyorum. Geç hacı. Geç hacı abi gel. Geleceksen gel, yoksa sağlayacağım seni. Gel hadi. Neyse buradan sağa döneceğim zaten. Hızlı gitmiyorum. Bu nasıl yolmuş ya? Yılan gibi bir o yana bir bu yana. Burayı geniş alalım. Işık mı var burada? Evet. Bu nasıl yolmuş ki böyle? Oo. Kavala Limanı mı burası? Neyse yapacak bir şey yok. Gideceğiz. Mümkün olduğu kadar trafik kurallarına oyunda da olsa uymamız gerekiyor.
Virajı genişten aldım. Şimdi buradan sol şeride geçiyorum. Karşıdan gelen araba yoksa eğer, nasıl bir yolmuş? Evet. Eğer araba gelmiyorsa sol şeride hafif acı durumda kayabilirim. Şimdi buradan sağa yakın gidiyorum. Sağa döneceğiz herhalde. Buradan ilk defa gideceğim için temkinli davranmam lazım. Saat gece 10. Sokakları boş. Güzel böyle bir poz verelim. Ne oldu kardeş? 2 dakika durduk ya, Allah Allah. Tamam gidiyoruz. Dörtlü de yaktık ya. Vay anasını. Yola park etmiş arabalar var. Nereden gidiyoruz? Soldan gidiyoruz herhalde. Tırcılar genelde gece gitmeyi severler. Çünkü gece çok ticari araç, şahsi araç trafiği olmayacağı için gece yolculuk daha rahattır. Hem büyük şehirlerin de gündüz ağır vasıtaların girmesi yasaktır. Öyle bir şey de var.
Karşıda kale varmış. Buradan gemiye bineceğiz. Hafif bir heyecan da var. Önümüzü görerek gidelim. Kimse var mı? Direkt gemiye mi atlıyoruz herhalde? Şöyle tam göremedim. Ve dikkatli girelim. Yükü sarsmayalım. Üst kata mı çıkacağız acaba? İlk defa gemiye bindiğim için. Güncellemeden sonra. Şu aşağıda herhalde, aşağıda gördüm. Sola yanaşalım. El freni çekelim, istop edelim. Böyle güzel. Nereye gidiyoruz biz? Sakız'a değil de Midilli'ye gidiyoruz. Hadi bakalım. Bindik gemiye gidiyoruz. Midilli'yi keşfettik. Sabah saat 10. Ne ya? Laz mı yazıyor orada? Yavaş yavaş gidelim. Hadi bakalım. Bu gemiden inişlere dikkat etmemiz gerekiyor. Altına vurmamamız lazım. Hı. Hadi bakalım. Nereden gideceğiz? Sağdan gideceğiz. Tamam.
Heykeller güzelmiş. Buradan sola herhalde. Az daha gelelim. Güzel gelmiş. Trafik bir ilerlesin. Yavaş yavaş biz de yola girmeye başlayalım. Hı. Teşekkür ettik Yunan arkadaşımıza. Görüntü gerçekten çok güzel ya. Evler, deniz kenarı. Tam yaşanacak yer. Bak bunlar da Türkler olabilir. Gezmeye gelmişler belli. Merhaba gençler. Yükü bıraktıktan sonra şurada bir oturup çay içeriz ya. 10 numara yer. Tırcılar da arkadaşlar böyle dünyayı gezerken farklı ülkeler, farklı şehirler geziliyor. Yükü bıraktıktan sonra ya da beklerken böyle güzel bir kahvaltı, güzel bir yemek, güzel bir piknik 10 numara olur. Bu şekilde keyif yapıyorlar. Işık yanıyor mu, yanmıyor mu? Yanmıyor herhalde. Buradan tüm Yunanlara da selam olsun. Girme, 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 girme. Buradan sol yapacağız. Buradan mı? Evet.
Midilli Adası'nın atmosferi gerçekten böyle içimi açtı. Sanki İzmir'e gitmişim gibi hissettim. Buradan sağ yapacağız. Geniş aldım biraz. Burada geniş alalım. Buradan nereye acaba? Sağdan herhalde. Tam nereden giriyoruz? Ha, şuradan. O biraz geri gitsek iyi olacak. Gelme lan, dur gelme. Dibime kadar girmişsin ya. Böyle kapı mı oldu? Bilseydim geniş alırdım. Neyse bakayım, deneyeceğiz. Ön taraf kurtardıktan sonra böyle yerleri geniş almamız lazım. Sağ taraf kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Az daha geniş. Hı, tamam. Biz bu işe pazartesi günü başlamadık. Yıllarımızı verdik. Gel böyle. Tam karşıya da dorseyi kesmişler. Neyse. Şöyle bir sağa doğru kıralım. Hı. Hafif hafif sağ yapıyorum. Sağ yapıp altına giriyorum dorsenin. Düzledim. Hafif sol yaptım. Şimdi sağ yapıyorum. Biraz da ön tarafa alıyorum. Tamam. Çok simetrik olması şart değil. Yükümüzü de kazasız belasız Midilli'ye teslim ettik. Hadi bakalım. Verelim. Buyurun kardeş. Evet, evet, evet. Seviye atladık mı? Atlayamadık. Şimdilik bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.